Kıraç İnşaat'ın sunduğu Anadolu Kervanı başlıyor.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Anadolu Kervanı Tokat'ta düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nı ziyaret edeceğiz. Tokat'ın tarım potansiyelini değerlendireceğiz ve Tokat'ta bakalım ticaret anlamında nasıl bir çalışma yapıyorlar ve belediyenin projeleri nelerdir, bunları da efendim değerlendireceğiz.
Naylon çorap giyemedim, ah muradıma eremedim. Ağum ağum gıda burada, gözün kör olsun ağum. Ağum ağum gıda burada, sebebim sensin ağum. Hey!
Evet sevgili seyirciler, Tokat'tayız. Tokat ili Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği'ndeyiz biz şu anda. Yanımızda başkanımız var. Efendim yönetim kurulu üyelerimiz var. Ama bu birliğin bir özelliğini ekranlarınıza yansıtmak istedik. Kurumsallaşan ve kurumsallaşma yolunda da ciddi çalışmalar gösteren bir birlik şu anda. Ve bunu da başkanımızın disiplin çalışmasına da borçluyuz. Üyeler de buna borçludur diyeceğiz. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Fatma Hanım, öncelikle ilimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ben Turan Saldırıcer. Tokat Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Başkanıyım. Seçileli çok fazla olmadı. Bir seneyi daha doldurmadık. Üyelerimiz teveccüh gösterdiler. Bizleri seçtiler. Biz de onlara mahcup olmamaya gayret ediyoruz. Şöyle izah edeyim Fatma Hanım. Birliğimizin kurulma tarihi 2006. 2006'dan 2014'ün Kasım'ına kadar başka bir arkadaşımız burada başkanlık görevini yürütüyordu. Sonra seçimlere girildi. Vatandaşlarımız bizlere teveccüh gösterdi. Bizleri getirdiler. Biz geldikten sonra demin de sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bir kurumsal yapı olmazsa bir çalışma yerinde o kurumun ileri gitmesi mümkün değil. Çünkü bizim 8 tane ziraat mühendisimiz, bir tane biyoloğumuz, bir tane işletmecimiz, bir tane şoförümüz, bir tane muhasebecimiz var. Yani toplam 13 tane burada teknik personelimiz var. Bir kurumun idarecileri vardır. 8'de gelmesi gerekiyorsa 8'de gelecek, 5'te çıkması gerekiyorsa 5'te çıkacak. Yani kurumsal yapıya ağırlık vermemizin nedeni disiplin olması. Buralar neticede sivil toplum örgütü ama Tarım Bakanlığı tarafından kurulmuş bir örgüt buralar. Bizi denetlemek ile mükellef olan Tarım Bakanlığı. Biz geldikten sonra bizim yetiştiricilerimizin birçok sorunları var. Bizim yetiştiricilerimiz mağdur. Yağmurda, çamurda, karda, tipide. Şu anda bakın biz sıcak yerde oturuyoruz. Bizim yetiştiricilerimiz dağda hayvanlarını otlatıyorlar. Ne yapabiliriz diye yönetimimiz kuruluyla beraber arkadaşlara düşünürken önümüze 4 yıllık bir harita koyduk. İlk etapta Tokat'ın müzmin bir belası var. Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz keneden bulaşan bir hastalık.
Bunun neticesinde genelde kendi yetiştiricilerimiz bunlarla zaten muhatap oluyor, kenelerle. Tokat'ta hayvan popülasyonunun en fazla olduğu 103 köye Tokat Valiliği İl Özel İdaresi, Tokat Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği ortaklaşa 103 köye koyun keçi banyo havuzu projesini çıkarttırdık. Şu anda tüm ilçe kaymakamlıklarına gittiler. Fakat havalar soğuduğundan dolayı betonun ayaz kesme ihtimaline karşın bahara kalabilir. Ama bu projemiz onaylandı, çıktı, yapılacak inşallah. Akabinde geldik, web sitemiz yoktu. Dedik ki bizim vatandaşımızın, üreticimizin hayvanı para yapsın, aradan aracıyı kaldıralım. Kendi web sitemizi kurduk. Tokat Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği diye girdiğiniz zaman Tokat genelinde kim ne kadar hayvan alacaksa herkes birbirini görüyor. Aradan aracıyı kaldırdık. Herkes birbiriyle telefon vasıtasıyla pazarlığını yapabiliyor. Tokat Karayaka ırkının merkezi. Karayaka ırkı koyunun. Tokat'ın 3 tane ana ırkı var. Karayaka, Kılkeçisi, Karagül koyunu. Damızlık Koç Teke İstasyonu kurmaya karar verdik. Şu anda Milli Emlak'la yazışmalarımız devam ediyor. Tokat Milli Emlak'tan yazışmalarımızı bitirdik. Şu anda Ankara'ya gidiyor. Ankara'dan da inşallah takip edeceğiz. Bir ay zarfında oradan çıkartırız diye düşünüyoruz. Kırsal kalkınma aracılığıyla bu istasyonumuzu da kuracağız. Yani sadece Karadeniz bölgesine değil, Türkiye'ye hitap edecek. Tokat hayvancılığının olmazsa olmazı. Nitelikli damızlık olacak ki nitelikli yavru elde edesiniz. Şu anda Tokat'ta 3 tane ıslah projemiz var. 2 tane Karayaka, bir tane Kılkeçisi projesi. Sağ olsun Kırşehir Üniversitesi'nden Emre Hocam bu işleri yürütüyor. Onlara da sizin kanalınızda teşekkür edeyim. Büyük bir fedakarlık gösteriyor. Niyetimiz bizim Artova, Yeşilyurt, Sulusaray, Zile ilçelerimizde ve Tokat'ın merkezinin bir kısmında da Akkaraman'ımız var. Bir de Akkaraman'a yönelik bir ıslah projesi alabilirsek, çünkü üreticilerimizden de böyle taleplerimiz var. Bakanlığa müracaat ettik. Bakalım inşallah çıkar diye düşünüyoruz. Çünkü altyapımız var. Birlik binamızı gördünüz. Birlik binamızı öyle tahmin ediyorum ki Türkiye'de böyle bir birlik binası yoktur. Benim yetiştiricim herhangi bir kuruma muhtaç olmamalı. Kendi örgüt binasını bilmeli. Kendi örgütünde her türlü işlerini çözebilmeli. Ve birlik beraberliğini sağlamalı. Biz Tokat'ın en büyük sivil toplum örgütüyüz. Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği olarak Türkiye genelinde de en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesiyiz. Biz eğer bu iç dinamiklerimizi harekete geçirirsek doğru idarecilerle, doğru yönetimlerle yapamayacağımız hiçbir şey yoktur.
Biz geldikten sonra 8 ay zarfında 900 tane yetiştiricimize sürü yöneticisi benim sertifikası aldırdık. Amacımız şu: bilinçli eğitimciler, bilinçli yetiştiriciler olsun. Akabinde Karadeniz bölgesinin en büyük hayvan yetiştiriciliği Tokat'tadır. 250 bin anaçımız var. Kuzusuyla oğlağıyla beraber bu 500 bine tekabül ediyor. Yeterli mi? Yeterli değil. Ama bizlerin çalışması, diğer paydaş kurumlarımızın çalışmasıyla bu hedefimiz 1 milyon. 1 milyonu vurabilmek. Çünkü bizim buna uygun meralarımız var. Tokat'ın iklimi, rakımı buna çok müsait. Yaylalarımız müsait. Şu anda yaylalarımız bomboş. Fakat bir sıkıntımız var. Orman İl Müdürlükleri köylerin her tarafına çam dikti. Özellikle hazine arazilerine. İşin garip tarafı, Tokat'ın %40'ı zaten orman. Yani Tokat'ın ormana ihtiyacı yok. Bizim meraya ihtiyacımız var. Bizim boş alanlara ihtiyacımız var. Yeri geldiği zaman et pahalı deniliyor. Etin pahalı olmaması için bu hayvanların dışarıda otlatılması lazım ki maliyet düşsün. Dışarıda otlatma şansın yok. İçeri aldığın zaman mecburen maliyete yansıyor. Hayvan popülasyonunun çoğalması lazım. Meraları, hazine arazilerinin komplesi orman olacaksa biz bu hayvanları nerede otlatacağız? Ondan sonra dışarıdan ithal etmek zorunda kalacağız. Ama sağ olsun şu anda Tokat Valimiz bizlerin bütün projelerine çok büyük destek veriyor. Kendilerine sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Müteşekkirim. Çünkü bu zamana kadar götürdüğümüz hiçbir proje geri dönmedi. Şu anda mesela bir projemizden bahsedeyim. Güneş paneli projemiz var. Yani göçer insanlara, göçer dediğimiz yaylaya giden ve geri konaklama yerine gelen insanlarımıza 21. yüzyılda artık bunların olması lazım. İnsanlar yemeğini bir ışığın altında telefonunu şarj edebilmesi lazım. Televizyondan bazen böyle özel programları izleyebilmesi lazım. Mesela sizin kanalları izleyebilmesi lazım. Çiftçi ne yapar? Dünyada ne gibi yenilikler var? Değişiklikler var. Eski babadan dededen duyma metotlar artık öldü. Yani insan, biz Fransa'ya gittik. Adamların kendilerine ait bir koyun cinsi var. İlle Frans diye. En son halini ıslah çalışmasıyla gelmiştir. Bizim yetiştiricilerimiz bunları görmesi lazım. Biz toplum olarak okuyarak değil, görerek öğrenen bir toplumuz. Burada da işte bu televizyonların çok büyük önemi var. Yani yetiştiricim eğer Kurtlar Vadisi'ni izlemek için yayladan köye geliyorsa veya şehre iniyorsa o zaman onu orada tutacak bir sistem gerekiyor. Dedi ki 21. yüzyılda genç nesli yaylalarda köyde tutmak zor.
Buna göre de Tarım Bakanlığı'nın küçükbaş yetiştiricisine, özellikle küçükbaşa koyun ve keçi yetiştiricisine çok büyük destek vermesi gerekiyor. Emin olun şu anda bizim yetiştiricilerimizin birçok erkek evladı bekar.
Evet.
Niye? Adamın istihdamı bu. Koyunculuk yapıyor, keçicilik yapıyor. Vatandaş kızını vermek istemiyor. Belki kendi çapında haklı olabilir. Ama ben ele hamallık yapacağıma kendi işimin hem patron olurum hem kölesi olurum.
Evet.
Ama bunu benim bilmem yeterli değil. Karşıdaki insanların da bunu bilmesi lazım. Bu kapsamda Tokat, şöyle söyleyeyim size, Karadeniz'in en büyük birliği olarak, Karadeniz bölgesinin en büyük hayvan popülasyonuna sahip olan bir ili olarak, Türkiye genelinde de söz sahibi olan bir il olarak 4 yılda, yani bizim başkanlığımızda ve yönetim kurulumuzda tüm ekibimizle beraber, üniversiteden hocamızla beraber çok iddialı konuşuyorum. Bu konuda hiç tavizkar değilim. İlk üçe gireriz. Bu ilk yılımız. Tabii burada tecrübesizliğimiz de var. Havaların soğuk ve yağışlı olmasının da etkisi var. Seneye çok daha kapsamlı katılacağız. Çok daha kapsamlı katılacağız.
Evet efendim, seneye de bu fuarı görmek istiyorsunuz. Anadolu Kervanı'nı takip edin bakalım seneye nelerle karşılaşacağız. Ne yapıyoruz biz şimdi size bu sene Kasım ayında düzenlenen Tokat Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nı ekranlarınıza getiriyoruz.
Müdür beyin yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi, söylenecek bu türküde yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla ölüyorum ben. Bir güzelin uğruna da ateşte oldum yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla ölüyorum ben. Bir güzelin uğruna da ateşte oldum yanıyorum ben.
Evet sevgili seyirciler, Tokat'tayız. Tokat'ta düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız biz. Ama burada standıyla da ve içerisindeki hayvanlarıyla, koyunlarımıza da güzel ve özel bir hazırlık yapmışlar burada. Tokat Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği. Efendim yanımızda Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Merkez Birliği Başkanımız var. Kendisini de tanıyacağız hocam. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Biz yıllardır hep programlarımızda birliklerinizi çektik. Zaman zaman sıkıntıları oldu, onları dile getirdik. Öncelikle sizi tanıtalım ve bize neler söylersiniz?
Efendim ben tabii ki teşekkür ederim. Ben Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği olarak 80 ilimizde faaliyet gösteren koyun keçi il birliklerimiz var. Bunlar bu illerde düzenlenen tarım fuarlarına etkin bir şekilde katılıyorlar. Bugün itibariyle de burada Tokat İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'mizin bir en güzel koç ve teke yetiştiricileriyle ilgili bir yarışma düzenlendi. Hem o yarışmaya katıldık. Buna bağlı olarak da il birliğimiz Tokat Tarım Fuarı'nda bir stand açtı. Bu standta Tokat yöremize has Karayaka koyunu, Karagül koyunu ve Akkaraman ırkı koyunlarını tanıtıyorlar. Tabii ki yetiştiricilerimiz, genç böyle küçük çocuklar, buna bağlı olarak Sayın Valimiz, diğer koyun keçi yetiştiricileri yoğun bir ilgi gösteriyorlar. Biz de yakın illerden Sivas, buna bağlı olarak Yozgat, Ordu, Trabzon ve diğer yakın illerden koyun keçi il birlik başkanlarımız var. Bunlar hepsi katıldı. Buradaki yetiştiricilerimizle hep beraber bulunduk. Tabii ki birinci, ikinci, üçüncü koç ve teke yetiştiriciler var. Bunlar dereceye girenlere altınları, ödüllerini verdik. Kendilerinin bu üretim faaliyetlerini biz yerinde görmemiz, bu yetiştirdikleri kıymetli materyalleri bize yetiştiricilerine tanıtması bizi mutlu etti. Bu anlamda biz de yetiştiricilerimizle hep beraber buluşalım. Artı bir işletme ziyaretimiz oldu. Halk elinde ıslah faaliyeti yürütüyor Türkiye'de yaklaşık 1 milyon hayvanda. Yerinde gözlemledik, takip ettik. İl birliğimiz başarılı faaliyetlerde bulunuyor. Yetiştiricilerle kaynaşmış, sorunlarını çözme noktasında işbirliği içerisindeler. Bize de düşen bu başarılı çalışmaları yerinde takip edip onları desteklememiz, aynı zamanda da daha iyi yapmak isteyenlere de daha neler olabilir bu konuda da katkı sağlamak amacıyla geldik.
Evet sevgili seyirciler, Tokat valimiz var yanımızda. Tokat'ta düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda standlarımızı geziyor. Kendisiyle biz hem Tokat'ı değerlendireceğiz. Verimli topraklara sahip. Aynı zamanda da bakalım Tokat'ta fuar nasıl gidiyor?
Evet, bir kere biz Tokat'ta şöyle sesleniyoruz vatandaşımıza: mübarek ve bereketli toprakların cömert insanları diyoruz. Amacımız memleketi cennet yapmak. Cennet kimin yurdudur? Cömertlerin yurdudur. Dolayısıyla tarımın, sanayinin yurdudur baktığınız zaman. Bu açıdan baktığımızda biz şunu değerlendirdik bu fuarı gezerken. Gelecek yıl inşallah 4 amaç içinde barınacak bir fuar gerçekleşecek. Onu da inşallah Osmanlı ecdadımızın yaptığı gibi Zile'de yapacağız. Çünkü Zile'deki fuarımız bizim Osmanlı'da kurulan 6 panayırı vardı bugün. Hani bugünkü fuarların mantığında. Onlardan bir tanesi Zile'de kuruluyordu ve bölgesel özellik taşıyordu. Yani Çorum'u, Yozgat'ı, Amasya'yı, Sivas'ı ve Tokat'ı oraya toplayan bir fuar panayırdı. Biz gelecek yıl aynı bu konseptte bir fuar olmakla birlikte geleneksel el sanatları, geleneksel ürünler ve bir de efendim bununla alakalı tarımlı olarak ne yetiştirilmişse bölgede onların sergilendiği alanlar istiyoruz. Bununla alakalı özel sektör istiyoruz. Bununla alakalı üreticiler istiyoruz. Dolayısıyla bölgesel düşünmek zorundayız, büyük düşünmek zorundayız. İnşallah bunun büyüğünü gelecekte gerçekleştireceğiz diyoruz. Ben bu fuarın bugünkü hali tekrar organizatörlerime teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet efendim, yıllardır biz zaten Fevzi Bey'in fuarlarındayız. Fuarlarında çekimlerini yaparız. Ama sizden şunu rica edeceğim ben. Tokat nasıl bir yerdir? Yani şimdi bilmeyenler Tokat'a geldikleri zaman ilk önce neyi değerlendirmeli?
Tokat bir kere tarihi misyon itibariyle İpek yolunda güzel bir kent. Biraz burası 3 tane ova, Artova, Kazova, Niksar ve Erbaa ovalarıyla birlikte 2 tane güzel nehrimizin suladığı, aynı zamanda kuraklıktan en az etkilenen, narenciye hariç her şeyin yetiştiği güzel bir kent burası, güzel topraklar.
Oy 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 oy. A benim atlı yarim, a benim atlı yarim, hem de tokatlı yarim, hem de tokatlı yarim.
Evet sevgili seyirciler, Tokat'ta düzenlenen Atlas Fuarcılığı'nın düzenlemiş olduğu Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na Sayın Belediye Başkanımız da iştirak etti. Standları ziyaret ediyor. Efendim neler söyleyeceksiniz? Önce Tokat'a dair, sonra fuara dair.
Ben öncelikle sizlere de hoş geldiniz diyorum. Tokat'ımız gerçekten çok güzel bir şehir. 6000 yıllık tarihe sahip bir şehir. Doğasıyla, tarihiyle, insanıyla. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi Tokat'a gitmek gerek diyor. Onun için ben de buradan Tokat'a gelmeleri lazım diyorum. İnşallah da tüm bizde izleyenleri de Tokat'ımıza misafir etmekten de büyük memnuniyet duyacağımızı ifade edeyim. Tabii Tokat tarıma dayalı sanayisi olan, tarımsal birçok ovası olan, mümbit arazileri olan bir şehir. Bununla beraber tarih anlamında, turizm anlamında da gerçekten yeni yeni atılımlar yapmaya başlayan bir şehir. Sanayileşme biraz daha Tarım ve turizme nazaran daha az seviyelerde, onu söylemek isterim. Ama inşallah tarım ve turizmle Tokat daha da büyüyecektir. Bugün burada da Atlas firmamızın, değerli fuarcılık firmamızın da Tokat'taki açmış olduğu fuardayız. Ben gerçekten kendilerini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Güzellikten bakılmaz, güzellikten bakılmaz. Baldan da tatlı yarim, baldan da tatlı yarim.
Şimdi Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda sayın vekillerimiz de standları geziyorlar. Öncelikle istikrar dedik.
Tamam, teşekkürler.
İstikrar dedikten sonra neler oldu? Piyasada bir hareketlenme oldu. Bir seçim değerlendirmesi yapacağız. Bir fuar değerlendirmesi yapacağız. Ve bakalım bize neler söyleyecekler. Efendim öncelikle size mikrofonu uzatmak istiyorum.
Sağlığın anahtarı şudur: topraktan sofraya kadar üretilen besinlerin itina ile üretilmesi, sofrada itina ile tüketilmesi gerekir. Buradan baktığımızda, tabii ziraat boyutunda, tarım boyutunda baktığımızda toprağın sulanması, toprağın ıslahından tutun, ektiğimiz tohumun kalitesine, yaptığımız, uyguladığımız tarım tekniklerine, kullandığımız tarım aletlerine, işlemesine kadar uzun bir zincir var. Sağlık için de elbette bunlardan sağlıklı olanları bulup tüketmek lazım. Bünyemize uygun olan tüketmek lazım. Kazova'mız Tokat'ımızdaki 3 ovadan bir tanesi, verimli ovadan bir tanesi. Türkiye'mizin en güzel ovalarından bir tanesi. Dolayısıyla yüzyıllardan beri Türkiye tarımında çok önemli bir yere sahip Kazova'mız. Kazova'da yetişen ürünler Türkiye'nin dört bir yanına pazarlanmakta ve talep görmektedir. Sizlerin de bildiği gibi pek çok ürünümüz özellikle aranıp bulunmaktadır. Domatesimiz, patlıcanımız, efendim patatesimiz yine Kelkit tarafında bol miktarda var. Fasulyemiz, Türkiye'nin fasulye ihtiyacının önemli bir kısmı Kazova'dan karşılanır mesela. Yaprağımız özellikle siz hanımların her zaman arayıp bulmak istediği Tokat yaprağımız.
Evet, özellikle de yaprak, evet.
Bunların tabii organik bir şekilde sağlığa hiçbir zararlı etken içermeyecek bir şekilde üretilip sofraya ulaştırılması lazım. Bu anlamda bu fuarın da çok ciddi katkılarının olduğunu düşünüyoruz.
Sayın Vekilim, sizler neler söyleyeceksiniz? Evet, teşviklerimiz var bizim ama çiftçimize yönelik. Ancak girdi maliyetlerimiz de yüksek. Bundan dolayı yıllardır bir sıkıntı yaşandı. Bununla ilgili hükümetin düşüncesi, bir programı var mıdır?
Ben bu sorunuzdan önce bir giriş yapmak isterim. İnsanlık tarihi boyunca değişmeyen en önemli sektör tarım sektörüdür. Ticaretin yahut diğer sektörlerin, diyelim hizmet sektörünün kronolojik olarak yahut konjonktür olarak düşüşü yahut yükselişi söz konusu olabilir ama tarım sektörü insanlık tarihi boyunca hiç değişmemiştir önemi. Zaten biz iktisatta, ekonomideki devrimleri sıralarken birinci devrim tarımda yapılmıştır. Daha sonra ticaret devrimi, daha sonra da sanayi devrimi biliyorsunuz. Şimdi ise bilim devrimini yaşıyoruz. Bu bakımdan tarımın bu önemini öne çıkararak sözlerime başlamak isterim.
Bugün insanlığın gelmiş olduğu yerde en temel problemlerden birisi insanoğlunun, insan nüfusunun, dünya popülasyonunun beslenmesi meselesidir. Bunu nasıl besleyeceğiz? Sağlıklı gıdayla. Onun için en temel tartışmalar bugün tarım üzerinden yapılmaktadır ve Allah saklasın dünyada bir savaş çıkacaksa bu da tarımın üzerinden çıkacaktır. İstemeyiz, arzulamayız çıkmasını ama çünkü dünya nüfusunun beslenmesi kadar daha öncelikli ve önemli bir problem şu anda insanlığın karşısında söz konusu değildir. Yani bugün GDO tartışmalarını yapmamız, tohum tartışmalarını yapmamız, milletin yahut da muhtelif ülkelerin bu tohum meselesini stratejik olarak değerlendirmeleri, stratejik olarak ele almaları, aynen silah gibi, aynen bilgi gibi ele almaları bu dediğim şeyin göstergesidir. Bunu söylemek isterim.
Öğretmene varamadım, naylon çorap giyemedim, ah muradıma eremedim. Abum abum kız abum da, sebebim sensin abum. Abum abum kız abum da, gözün kör olsun abum.
Evet sevgili seyirciler, şimdi Tokat'ta düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda biz Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği'nin standındayız. Ama arkamızda bizim görmek istediğimiz en güzelliklerden bir tanesi de çocuklarımız burada. Ve çocuklar koyunları gördüklerinde yani çıldırıyorlar. Böyle de bir sevinç var. Başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba.
Malumunuz dün Koçteke yarışması yaptık. Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği adına. Herhalde sizin de hoşunuza gitti. Tokat'ımızın üretmiş olduğu koyunları, keçileri, tekeleri, koçları tanıtma şansı bulduk. Burada da malumunuz bizim Tokat'ımızın kendi yerli ırklarımız var. 4 tane ana ırkımız var. Hem bunlar işte çocuklara, öğrencilere, Tokat halkına gerekirse sizlerin aracılığıyla Türkiye'ye bir tanıtma imkanı buluyoruz. Şahsınızda, televizyonda tekrar teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı verdiğiniz için. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi fuarı değerlendirdiğimiz zaman şimdi en göz alıcı noktalardan bir tanesi sizin yapmış olduğunuz yarışmaydı.
Biz bunun değerlendirmesini yaptık ama en çok sorulan soru ne? Neyle karşılaştınız?
Genelde şu, şimdi bizde ıslah çalışması olan hayvanlarımız var. Islah çalışması olmayan hayvanlarımız var. İşte biz yarışmamızı ıslah çalışması olan hayvanlarımızda yaptık. Diğer arkadaşlar da ister istemez dediler ki ya niye genel değil? Bizim ıslah çalışmasındaki hayvanlarımızın her türlü veriler elimizde var. Doğumundan kaç yaşına kadar geldiyse, çünkü 10 yıldır Tokat'ta ıslah çalışması yapıyoruz. Karayaka ırkı ve kıl keçisinde. İkinci bir şey, tarım fuarında vatandaşımız farklı bir şeyler bekliyor. Yani her taraf traktör dolu, ekipman dolu. Vatandaş traktör alacaksa zaten her taraf bayi dolu. Bayilere gider alır. Buralarda farklı etkinlik, yeni teknoloji, yeni ekipmanlar, sosyal aktiviteler, işte bu öğrencilere bakın görüyorsunuz işte kuzumuz ellerinde. Bu çocuklara farklı şeyleri tanıtmak, anlatmak, kendi ırklarımızı, kendi yerli mallarımızı bunlarla tanıştırmak lazım. Bu gençliğin, bayanların özellikle cazibesini buraya çekmemiz lazım. Ben Tokat'ta daha farklı şeyler bekliyordum. Tokat'ın yöresel ürünlerine, yaprağına, işte ne bileyim çemenine, pastırmasına yönelik, koyun ırklarına yönelik, büyükbaş ırklarına yönelik şeyler bekliyordum. Ama her şeye nazaran güzel diyelim. Biz en azından üstümüze düşeni yaptık. Fuara farklı bir ahenk kattığımıza inanıyorum.
Kıraç İnşaat'ın sunduğu Anadolu Kervanı reklamlardan sonra devam edecek.